Merhaba arkadaşlar. Bugün size geliştirdiğim materyalini tanıtacağım. Tabu oyununu hepimiz biliyoruzdur. Tabu oyununda birkaç değişiklik ve değişimle biyotabuyu yaptım. Biotabu nedir? E, tabuda bildiğimiz kelimeler, gündelik kelimeler var. Fakat biotabuda, biyotabuda sadece biyolojik terimler var. Bunu hangi üniteye uygulamak isterseniz uygulayabiliyorsunuz. Bu çok kullanışlı bir oyun oluyor. Ee, ayrıca hem çok eğlenceli, hem kelime oyunlarını hepimiz severiz, hem de öğrendiklerimizi, e, öğrendiklerimizle eğlenmek ya da eğlenerek öğrenmenin bize daha e, çok kazandırdığını biliyoruz öğretim açısından. Ben bunun için e, şöyle bir şey düşündüm. Öğrencileri gruplara ayırıp kademeli olarak turnuva yapmayı düşündüm. Örneğin bu onuncu sınıflarda kalıtımın temel ilkelerine uygun olarak geliştirildi kartlar. Üçerli gruplara ayrılan öğrenciler kendi aralarında oynayarak bir üst kademeye çıkacak. Böylece üç kademeli oyunun sonunda bir grup e, oyunu kazanacak. Kazanan gruba bir e, ödül olarak hediyeler verilebilir. Bunun puan, puanlamaya ya da sınav sonuçlarını ya da dönem sonu notlarını etkileyecek bir e, yönünün olmasını istemiyorum. Bu şekilde sınav kaygısı ya da not kaygısı yaşamayan öğrenciler daha da eğlenecektir. Şimdi size oyun tahtamızı tanıtmak istiyorum. Kırmızı, mavi, yeşil ve sarı kartlarımız var. Oyun tahtasındaki yolumuz piyonlarımızın ilerlediği yol. Her grup kendisi için bir piyon belirleyebilir. Bu piyonları bizim vermemize gerek yok. Öğrenciler kendilerini temsil, gruplarını temsil edecek bir piyon seçebilirler. Bunun için benim kullandığım gibi bir oyuncak da olabilir, bir silgi bile olabilir. Piyon hangi rengin üzerinde ise o renkten bir kart seçilir ve anlatılmaya başlanır. Kartların bulunacağı kısımların hemen yanlarına gerekli kuralları belirttim. Fakat size tekrardan anlatayım. Kırmızı kartları, eğer piyonunuz kırmızıdaysa kırmızı karttan bir tane seçiyorsunuz. Üstteki kelimeyi anlatırken alttaki yasaklı kelimeleri kullanmıyoruz. Ve bunu anlatma süremiz bir dakika.
Daha sonra yeşil renkte bir kart seçtiğimizde yeşilde çizerek anlatıyoruz. Bunu kullanmak için bir e, not defteri, çizebilmek için bir not defteri ya da bir çizme tahtası kullanabiliriz. Çizme tahtası e, tekrar tekrar kullanılmak için daha uygundur. Buraya çizime uygun olan e, kelimeleri genelde kullandım. Mavi kartları şans kartları olarak adlandırdım. Buradaki tek şansımız bilinen her kart için iki adımlık yol ilerleyebilmemiz. Burada da yine üstteki kelimeyi anlatmak için alttaki kelimeleri kullanmamı, kullanmamamız gerekiyor. Buradaki süremiz iki dak-, ikişer dakika. Burada daha zor kelimeler var. Bir sonraki renk grubumuz sarı. Sarı kartları anlatırken en fazla on kelime kullanabiliriz. Örneğin gamet. Burada sarı kartları kullanırken kelime sayısını ölçmek için ya da sıralayabilmek için bir yol çizdim. Buradaki piyonu her kullanılan kelime başına ilerletiyorum. Mesela kadın, erkek, eşek, hücre gibi. V bile desek burada bir adım ilerliyoruz. En fazla on kelime kullanarak buradaki kelimeyi bulmamız gerekiyor. Her bilinen karttan sonra birer adım ilerleyerek fin-, final noktasına kadar ilerliyoruz. İlk final noktasına yetişen grup oyunu kazanır. Şimdi sırasıyla şöyle kırmızı kartlarımıza bir bakalım. Kırmızı kartlarımız en kolay bilinebilen kartlar. Gen, eş baskın, haploid, renk körlüğü, genotip, döllenme, soy ağacı, otozom, gonozom, homozigot, melez, cinsiyet, çekinik, D N A ve Mendel gibi kelimeler kullandım. Bu grupta alttaki yasaklı kelimeleri kullanmadan üstteki kelimemizi anlatmamız gerekiyordu. Gayet kolay bir, e, kelime grubu. Mavi renk grubumuza bakalım. Mavileri size söylemiştim daha önce. Biraz daha zor, anlatması zor.
Şöyle bir kelimelere baktığımızda mutajen, ayrılmama olayı, rekombinasyon, hemofili, kontrol çaprazlama, Turner sendromu, Down sendromu, inversiyon, duplikasyon, delesyon gibi kelimeler bulunmakta. Burada da aynı kırmızıda olduğu gibi alttaki yasaklı kelimeleri söylemeden anlatmaya çalışıyoruz. Yeşil renk grubumuzda çizerek anlatıyorduk. Bunun için uygun kelimeleri şöyle çıkardım. Turner dişi, mutasyon, çaprazlama, fenotip, kromozom, yapışık parmaklılık, akraba evliliği, mutasyon, soy ağacı, Punnett karesi, lokus, translokasyon gibi kelimelerimiz var. Sarı renk grubumuzda en fazla on kelime kullanarak anlatacaktık. Şöyle bir kelimelerimize bakalım. Crossing over, genetik varyasyon, gamet, homolog kromozom, tripix, bağlı gen, ara fenotip, balık pulluluk, çok alellik, dihibrit çaprazlama ve benzerlik yasası. Arkadaşlar bu kart gruplarını biraz da temsili olarak yaptım. Bunların sayısı arttırılabilir. Arkadaşlar ben bu oyunu sadece kalıtımın genel ilkeleri ünitesine uygun olarak hazırladım. Fakat oyun tahtamızı bir defa hazırladıktan sonra başka ünite konularında kart hazırlayıp tekrar kullanılabilir. Sene sonunda tüm kartlar karıştırılarak sene boyunca öğrenilenleri tekrar yapmak için oyun oynanabilir. Maliyeti oldukça düşük. Bir adet mukavva, dört farklı renkte fon karton ve yapıştırıcıyla çok kolay hazırlanabilir. Hazırlama süresi neredeyse bir saate yakın ve tekrar kullanıma çok uygun. Buradaki süre tutma işlemimizi kum saati kullanmaya gerek olduğunu düşünmüyorum. Her, her zaman yanımızda kullan, bulundurduğumuz cep telefonlarımız bu işi görebilir. Biyoloji birçok terim ve tanımı içerdiği için öğrenmek ve öğrenilenleri tekrar etmek adına kelime oyunlarının e, çok iyi bir yöntem olduğunu düşünüyorum. Ufak çaplı bir rekabetin de öğrenci motivasyonunu arttıracağına inanıyorum. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Hazırladığım materyal belki sizlerin de öğretim sürecinde sizlere katkı sağlar. Teşekkürler.